Da fazla revaçta bulunulmayan bir parktı ama Büyükşehir Belediye'miz e, orada hakikaten e, nitelikli bir çalışma yaptı ve özellikle artık bundan sonra e, çok daha yoğun ziyaretçisi olsun, gezilsin. Bunları bitirdi. İnşallah e, biz de bununla ilgili zaten hazırlıklar tamamlandığında e, halkımızın hizmetine sunulacak diye ifade etmiştik. Ümit ediyoruz. E, düşündüğümüz, arzu ettiğimiz gibi e, halkımızın istifadesine de açmış olacağız.
Yarın açılmayacak mı yarın?
İşte yani gönlümüz, gönlümüz bunu arzu ediyor. Yarın, e, yani bu pazartesi olabilir, yarın da olabilir. Gönlümüz bunu arzu ediyor. Ama şunu söyleyeyim, bu çok önemli. E, bu çok önemli. Bizim artık Taksim, Gezi Parkı, e, bu mıntıkalarda e, tabii işte on tane ağaç, on iki tane ağaçla ilgili başlayan bir çevresel duyarlılık sonucunda geldiğimiz noktayı biliyorsunuz. Ve açıkçası e, bununla ilgili çevresel mesajların çok net alındığını e, müteaddit defalarda ifade ettik. Ve neticede e, artık oranın bir huzur ve neşe parkı olması en büyük dileğimiz. Bütün kesimlerden yurttaşlarımızın, gençlerin, herkesin herhangi bir kimliğe sahip çıkmaksızın sadece yurttaş kimliğiyle herkesin geldiği, ziyaret ettiği, oturduğu, neşelendiği bir mekan olmasını istiyoruz. Ama e, Gezi Parkımızı, e, Taksim'i ve farklı meydanlarımızı, yerlerimizi e, Gezi Parkı'yla da hiç ilgili olmayan bir takım e, yaklaşımlar içerisinde sürekli bir gösteri alanı haline getirmek gibi bir düşünceyle hareket edilirse elbette ki parklar park olmaktan çıkar. Parklar gösteri alanlarına dönüşür. Meydanlar gösteri alanına dönüşür. Bunu açık söylüyorum, İstanbul'umuzda on dört milyon vatandaşımız var. Hepsine soralım. Herkesin isteyeceği şey şudur. Parklarımıza gidelim, neşeli, mutlu, hep birlikte oturalım. Bunun keyfini paylaşalım. Vatandaşlar bunu söyler. Parklara ne için gidilir? Çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla oturmak için gidilir. Parklar gösteri alanları değildir. Dolayısıyla parkın, parklarımızın park gibi kullanılması yönünde bir irade mevcutsa bu fevkalade sevindirici olur. Ama parklarımız şimdi açıldığı andan itibaren farklı yaklaşımlarla, hiç de park kültürüyle, park e, yaklaşımıyla, parktaki yaşamla ilgisi olmayan bir takım taleplerin, düşüncelerin ifade edildiği alanlar haline dönüştürülmek istenirse o vakit kullanım amacının dışına çıkar. Ha, bunların yapılacağı yer yok mudur? Vardır. Hukukun içerisinde herkesin anayasamızda, yasalarımızda, toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasasında belirtmiş olduğu hakları kullanma imkanı vardır. İzinli müracaat ederseniz uygun görülen yerlerde biz bu izinlerle toplantı ve gösteri yürüyüşleriyle ilgili gerekli izinleri de veririz.
İstanbul'da toplanma ve gösteri yürüyüşleriyle ilgili zaten her gün müsaade ettiğimiz dünya kadar yürüyüş var, dünya kadar e, gösteri var. Bir kısıtlama yok. Ama gelip müsaade edilmiş uygun alanlar yerine efendim biz ısrarla bunu Gezi Parkı'nda yapacağız. Bak açık söyleyeyim. Böyle bir yaklaşım içerisinde olunursa bu doğru değildir. İstanbul Belediyesi, Büyükşehir bu kadar yatırım yaptı. on dört milyon insan istifade etsin. Bu güzelliği paylaşsın. Gelsin birkaç saat farklı bir nefes alsın. Neşelensin, istirahat etsin, buluşsun. Böyle bir huzur mekanını gösteri alanı haline dönüştürürsek e, o vakit bu yanlış olur. Bunu açıklıkla ifade edeyim. O vakit bu amacından sapar, parkı park gibi kullanmanın ötesine geçmiş oluruz. E, o vakit idare elbette ki bununla ilgili tedbir almak durumunda kalır. Şüphesiz biz parkımızı açacağız. Artık nitelikli bir park haline geldi. Park kim için? Halk için. Halk için yapılıyor parklar. Çocuklarımız, gençlerimiz, insanlarımız gelsin, dinlensinler diye yapılıyor. Park, efendime söyleyeyim etrafını çevirelim polisle, zabıtayla hiç kimseyi sokmayalım diye park yapılır mı? Park kim için yapılıyor? Halk için yapılıyor. Ama halkımızın istifadesine e, engel olacak tarzda orayı sürekli bir gösteri alanı haline getirmeye, orayı sürekli bir e, eylem alanı haline getirmeye teşebbüs ederseniz o vakitte sıkıntı olur. Bu arzu etmediğimiz bir şeydir. Yoksa İstanbul'da gösterilerinizi, yürüyüşlerinizi müracaat ettiğinizde valilik makamı olarak zaten bakın bugün bile e, İstanbul'umuzda farklı yerlerde izin verdiğimiz gösteriler, yürüyüşler var. Bir sıkıntı yok. Talep ederseniz izinli olarak bunlara da her zaman kanunlar çerçevesinde zaten izin veriyoruz, vermeye devam ederiz. Ama hayır, biz hiç kimseden izin almaya zorunlu hissetmiyoruz kendimizi. Biz kendi kararımızı kendimiz veririz ve bildiğimiz gibi de hareket ederiz derseniz bu hukuk düzeniyle çelişir. Bu kamu düzeniyle çelişir. Bu halkın parklardan, meydanlardan istifade etme hakkıyla çelişir. O vakitte bunu halkımız değerlendirir. İstanbullular değerlendirir. Dolayısıyla İstanbulluların ortak huzuruna, mutluluğuna, neşesine hizmet edecek bir duruş içerisinde bunları değerlendirmek mecburiyetindeyiz, paylaşmak mecburiyetindeyiz. Gezi Parkımız şu anda çok nitelikli bir park haline dönüştürüldü. Artık arzu ediyoruz ki aileler buralardan en güzel şekilde istifade etsinler. Ama gösteri yapmak isteyenlere de bir kısıtlamamız yok. İzin almak kaydıyla belirlemiş olduğumuz yerlerde bu tür konularda da zaten izin veriyoruz. Bu izinleri de veririz. Ama parklarda, Gezi Parkı'nda eylem yapacağım, İstediğim gibi e, saatlerce oturup kalacağım. E, bunların maliyetlerinin topluma neler getirdiğini geçtiğimiz günlerde gördük. Artık hepimizin on dört milyon İstanbullu, yetmiş altı milyon bu ülkenin yurttaşının en çok ihtiyaç duyduğu şey kardeşliğimizin gereği, huzurumuzun ve mutluluğumuzun gereği birlikte olma ihtiyacıdır. Dayanışma içerisinde olma ihtiyacıdır. Huzurlu bir Ramazan, huzurlu günler geçirme ihtiyacıdır. Dolayısıyla hepimizin bu konuda ortaklaşması lazım. Ve